Ajax Galatasaray maçına doğru giderken flash röportajlarda teknik direktör Okan Buruk canlı yayın konuğumuz. Hocam öncelikle hoş geldiniz ve başarılar dileyelim. Tabii hedef maçlardan bir tanesi zor bir deplasman. Takıma baktığımız zaman Ajax'a ilk 15 dakikada gol yiyen de bir takım. Galatasaray'da maçlara baskılı başlayan bir takım. Özellikle de Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon. Nasıl bir maç bekliyorsunuz yarın? Maç değerlendirmesiyle başlayabiliriz.
Şöyle tabii her maçın başka hikayesi var aslında. Rakibimizin bu seneki maçlarına baktığımızda tabii çok fazla ilk yarı golü yediler. Şampiyonlar Ligi'nde yedikleri 11 golün neredeyse 9'u 8'i 9'u da ilk yarıda yedikleri goller. Çok fazla ilk yarı golleri yediler. Ama iyi oyunculara sahipler, iyi bir teknik adama sahipler. Yani sadece bundan önceki oynadıkları maçlardan bakarak Ajax'ı yorumlarsak, okursak yanılgıya düşeriz. O yüzden kendi sahasında bize karşı oynayacak ve gerçekten hem puan almak hem kazanmak için oynayacak bir takım karşımızda olacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu rakibimizi önemsememiz gerekiyor. Konsantrasyonumuzu yüksek tutmamız gerekiyor. Bu da bize tabii ki yani galibiyetin yollarından biri. Yani bundan önceki kazandığımız iki Şampiyonlar Ligi maçı. Bence hem maça başlangıcımız hem oyun içi konsantrasyonumuz, kulübeden gelen oyuncuların katkısı, bir takım olduğumuzda gerçekten çok başarılı sonuçlar aldık. Bunu devam ettirmek istiyoruz ama gerçekten rakibimizi de önemsemek gerekiyor. İyi oyunculara sahipler, genç bir takım ve bize karşı da tabii ki onların bir planları olacak. Ama maçın başlangıcı dediğiniz gibi rakibin negatif olarak baktığımızda ilk yarı sonuçları çok kötü. Bizim ilk yarı sonuçları daha iyi olan bir takımız. O yüzden iyi başlayacağız. Eksiklerimiz var. Tabii ki yani son maçlarda şöyle bir şey oldu. İşte Singo ile Davinson aynı anda işte biri sakatlandı, biri cezalı duruma düştü. Şimdi de İlkay'ın yokluğunda Yunus'un sakatlığı oldu. Böyle aynı mevkide aslında çok büyük yüksek sayıda sakatlıklar yaşamadık çok şükür ama aynı bölgede aynı yerde kullanacağımız oyuncularla bunu yaşıyoruz. Bu da bizim için biraz işimizi bazen zorlaştırıyor ama dediğim gibi iyi bir kadroya sahibiz, iyi bir oyuncu grubuna sahibiz. Kazanmak için buradayız.
Ajax tabii ki köklü bir kulüp ama şu anda Şampiyonlar Ligi'nde puansız bir şekilde son sırada. Bugün teknik direktör Heitinga ile yaptığımız röportajda şunu söyledi. Puan durumu üzerlerinde bir baskı oluşturacak. Rakibin bu şekilde olması, yani puansız bir şekilde olması yarın ekstra konsantrasyon yaratacaktır. Bu Galatasaray için bir dezavantaj olacak mı rakibin durumu?
Ya aslında bunu bilemiyorsunuz. Bazen onlar üzerinde dezavantaj oluşturuyor. Yani puan alamamak, yine mi puan alamayacağız? Yani oradaki yaşayacakları psikolojiyi tabii ki bilmiyoruz ama umut ediyorum ki yani o ters negatif olan kısmını yaşarlar. İşte bundan önceki 3 maçı kaybettik, bu maçı da mı kaybedeceğiz deyip bizim de iyi bir başlangıcımızla birlikte onların üzerinde bu duyguyu oluşturmak isteyeceğiz. Yani bunu pozitiften çok onlar için negatife çevirmeye çalışacağız. Yani dediğiniz gibi onlar da puan almak isteyecek.
Hocam çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek dileğiyle. Teknik direktör Okan Buruk'un görüşleri bu şekildeydi.
Wat ik zeg, we willen op het hoogste podium.
Evet, şu anda henüz puan alamadık ama kendimizi en üst seviyede görmek istiyoruz.
Natuurlijk het podium waar je jezelf wil laten zien. Wij allemaal. En ook iets richting de fans.
Oyuncularım bu maça çok iyi hazırlandı ve sahada en iyi performanslarını göstereceklerine inanıyorum.
De Flamingo's hebben er vorig jaar hard voor gestreden om uiteindelijk Champions League te halen.
Galatasaray'ın bize pozisyon vereceğini düşünüyorum.
Ze verdienen ook op dit podium te spelen.
Umarım bu fırsatları değerlendirip goller bulabiliriz.
Ja, het zou voor ons belangrijk zijn in een wedstrijd als morgen dat we zo lang mogelijk in de wedstrijd blijven.
Puan aldığımızda ben de kendimi daha iyi hissedeceğim. Bu önemli maçı evimizde oynayacağımız için mutluyum.
En dat we ook vanuit ons eigen spel en je krijgt zeker mogelijkheden ook Heitinga wat ruimtes weggeeft.
Taraftarlarımızın desteğiyle Galatasaray'a karşı bir şansımız olacağına inanıyorum. Galatasaray çok hızlı ve yetenekli oyunculara sahip.
Maar we zijn
Özellikle ilk yarılarda etkili oynadıklarını biliyoruz. Bu yüzden oldukça çekişmeli bir maç olacağını düşünüyorum.
wij willen morgen wel een eerste stap zetten om in ieder geval punten te
Evet, şu an alt sıralardayız ama taraftarlarımızdan desteğini bekliyoruz.
alleen goed interlandperiode.
Artık puan toplamak istiyoruz.
Dus zodra wij.
Eğer topun kontrolünü elimizde tutabilirsek Galatasaray'ı biraz daha yavaşlatabileceğimizi düşünüyorum.
Ik heb meerdere middenvelders die ook vanuit de positie kunnen spelen.
Maçlara başlarken bazı sorunlar yaşıyoruz. Bu konuda gelişmemiz gerekiyor. Galatasaray'ın maçlarını izledim. Bizi zorlayacaklarını biliyoruz.
Ik heb Jeremy Frimpong kunnen spelen, Timothy Diaz kunnen spelen, Jorthy Mokio kunnen spelen.
Bu yüzden sahada güçlü bir takım görüntüsü vermeliyiz. Hollanda'da çok sayıda Türk taraftarı var.
Daar best wel veel
Her iki takımın taraftarının da muhteşem bir atmosfer yaratacağından eminim.
Klaassen kan ook.
Bij Twente heb ik volgens mij ook anderhalf jaar als zes gespeeld. Dus
Önceki maçlarda hep benzer bir oyun sergiledik. Takımı bir arada tutmak için elimden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğim. Galatasaray güçlü bir takım ve hızlı bir futbol oynuyor. Ancak bireysel olarak korkulacak bir isim olduğunu düşünmüyorum. Onlar takım halinde gerçekten iyi bir oyun ortaya koyuyorlar.
Galatasaray'ın Nijeryalı futbolcusu değerli izleyenler Victor Osimhen UEFA'ya özel açıklamalarda bulundu. Transfer sürecine değindi Osimhen ve Galatasaray'da tarih yazmak istediğini söyledi.
Yani bence çok etkili bir röportaj.
Birçok açıdan. Bir görsel açıdan çok iyi.
Evet.
Kamera açısı vesairesi çok iyi, çok başarılı. İki, Osimhen çok iyi bir anlatıcı.
Çok.
Çok tutkulu. Yani diliyle herhangi bir röportaj veriyormuş, bir görev ifa ediyormuş değil. Çok güzel sohbet ediyormuş ve kendinin içindekileri çok net ifade ediyormuş gibi çok başarılı bir röportaj.
Yani saha içindeki o vücut dilinin dışında burada bir Hani çok mu abartıyorum bilmiyorum, bir olgun, bir filozof havasıyla neyi ön plana çıkartması gerektiğini, yerginin de övgünün de kendisi için çok normal olduğunu, Napoli'de de bu işlerin böyle olduğunu ama röportajı finalize ederken de kulübünü çok ciddi anlamda, yani istesen bu kadar reklamını yapamazsın, çok ciddi anlamda ön plana çıkan, yani çok ifadeli vurgularla ben bu kulübü seviyorum şeklinde sıradan olmadığına dair bir
Olgun. Olgun. Aynen. Aynen. Evet. Çok. Çok fazla.
%100.
ifade yumağı var.
Yani Galatasaraylı olmayan birine kıskanmakla imrenmek arasında böyle bir şey vardır. Çok ciddi bir farklılık vardır. Onu hissettiren bir adam Osimhen. Zaten sahada bunu hissettiriyor.
Doğru.
Bir de saha dışındaki farkındalığını gördüğünüz zaman <clears throat> şimdi geçen Mehmet Demirkol'la Erman Yaşar Zeki Demirkubuz'la bir röportaj, bir program yaptılar.
Hı hı.
Dijital medyada bir yerde. Ben çok severim Zeki Demirkubuz'u. İçimden şöyle geçti.
Sadece sen sevmiyorsun.
Sen de seversin.
Eyvallah.
Selam söyleyelim buradan.
Ben de söyleyeyim.
<laughs> Beraber.
Hani ben yalnız kalmışım gibi
Üçlü.
<laughs> Yok
Sen
olmasın. Ben
olmasın.
sevmiyorsun abi.
Sen
de. <laughs>
<laughs> Sen sevmiyorsun abi.
seviyorsun.
<laughs> Şaka diyorum ya bu arada.
Bir hukukumuz da vardır.
Biz hani bir sohbetimiz oluyor.
Evet. Şimdi burada şey hissiyatı oldu. Çok güzel bir programdı. Tebrik ederim. Ya keşke ben yapsaydım gibi, yani keşke bu muhabbetin içinde olsaydım gibi bir his gelir.
Ha, bu röportajda da sanki böyle
Evet.
Evet yani bunun adı kıskanmak değil, imrenmek diyelim.
gibi değil mi?
Onun altını nasıl doldururuz o hissi tam tanımlayamadım ama
Yani bizim takımlarımız, kendi insan, her izleyen taraftar benim de böyle bir oyuncum olsun der.
Tabii tabii.
%100 ya şu farkındalığa bakar mısın?
Sahadan dışarıda da böyle bir oyuncum olsun der ya.
Ve şey değil, geçiş olarak bakmıyor Galatasaray'a. Şimdi bu tarz adamlar şimdi Süper Lig kim olursa olsun takım. Yani ben atayım kendimi öyle değil. Geldi 4 yıllık imzayı attı ve buralıyım ve ben hikayemi, bu yaşlarımı dolu dolu hissede hissede burada yaşayacağım diyor. Hikayem burada diyor adam yani.
Yani şimdi başkana teşekkür ediyor. İşte getirmesine yardımcı olan hem as başkana teşekkür ediyor.
As başkana,
Yardımcılarını, taraftara teşekkür ediyor. Arkadaşlarına, ekibe, staff'a teşekkür ediyor.
takım arkadaşlarına, hocaya,
Bir de hoca bir de konuşurken hani beden dili ve de hani İngilizce konuşuyorsun ama vurguların o kadar yerinde ki, yani
beden dili çok samimi.
Evet.
kelime vurgusunu o kadar güzel yapıyorsun ki bizde en büyük sıkıntımızdır bizim. Yani bizde ne var?
İfade.
Hece vurgusu var, kelime vurgusu var, cümle vurgusu var. Hece vurgusu zaten bizim doğuştan öğrendiğimiz bir vurgu sistematiği. Yani senin ismin ne?
Dilimizin özelliği gibi.
Tabii senin ismin ne? Ergin. Ergin yerine işte benim ismim Ergin demezsin değil mi? Ergin'dir yani, ikinci hecededir. Şimdi kelime vurgusu bizim kelimelerle o vurgu sistematiği içinde cümlelerle dans edebileceğimiz bir ortamı yaratır bize. Yani öyle bir yerde verirsin ki sadece yükleme değil, yükleme öncesine de verirsin. Belki de devrik cümledir, başa verirsin. Bir anda neyin altını çizmek istediğini orada Bildiri verirsin. İşte burada Osimhen böyle bir iş yapmış yani bu röportaj sırasında.
Arada bedavaya çok önemli bir dil, Türk dili vurgusu üstattan da yani
Yok, estağfurullah.
Dinlemiş olduk değil mi?
işin üstad tabii canım yani TRT'nin bu konuda teşekkür ederiz izleyiciler için de.
Teşekkür ediyoruz abi. UEFA Medya ekibini de kıskandım. Bak açıları çok iyi.
Evet, iyi iş yapmış. Arka planı çok güzel yapmışlar.
Abi çok iyi yapmışlar yani.
Evet. Bir de dikkat edersen bak röportajı buraya koymuş, sol tarafında boşluk vermiş.
Eskiden hiç böyle bakmazdım mesela. Ne kadar yani çok, evet, çok çok başarılı iş yapmışlar.
Normalde hep tersi olur gibi görünür.
Geçen bir yerde şey diyordu Osimhen, Burak Yılmaz bu kulübün efsanesi diyor. Ya farkındalığa bakar mısın?
Ya tabii.
Evet.
Her şeye hakim adam.
Tabii.
1,5 senede rekorları alt üst etti.
Osimhen <laughs> geldiğinde Ergin'in meşhur bir lafı vardı. Dedi, Metin Oktay'ın yeğeni sanki
Ya öyle oynuyor ya.
<laughs> Metin Oktay'ın nesi?
yeğeni sanki vicdansız gelir gelmez böyle bir adapte olur.
Ya tabii o adaptasyonla oynuyor. <laughs>
Peki.